Furkan Bey, bugün neredeyiz?
Oh, bugün Tomarza Böke Köyü Zamantı Irmağı giriş kapısındayız.
Tamam. Kanadını al.
Gel biraz fazla
Biri drone mu uçuruyor? Aynen. Pardon ya.
Hazır mıyız?
He. Buradan mı iniyoruz başkan?
Hı.
Zamantı Irmağı. Neden Zamantı anlatsana. F F K.
Oh.
Hatta direkt atalım mı içine?
Hı.
Direkt atalım mı içine? Yoksa bir önce şöyle koyup telefonumuzu filan su geçirmez şeye mi koyayım? Çantaya. Atarız sana. Başladı başladı Mustafa abi. Evet, bugün e, Zamantı Irmağı'ndayız. Akıntısı tatlı, güzel olan bir yer. Burada kiralama hizmeti de veriyorlar. Abi bura çok iyiymiş.
Bura çok iyi.
Bura şimdi Zamantı Irmağı neresi abi?
Nasıl neresi?
Yani bura ne diye geçiyor?
Yani burası Zamantı Irmağı.
Yok, buraya gelecek insan nasıl bulacak burayı? Böke. Böke mi yazacak?
Böke Köyü.
Böke köyü yazacak. Burada kiralama hizmeti de yapıyorlar, doğru mu?
Ma Macera nokta Kayseri diye bir Instagram adresi var.
Macera nokta Kayseri'den de buradan kiralama hizmetiyle alakalı bilgi alabilirler.
Evet. Aynen.
Doğru mu?
Aynen. Arkadaş İbrahim var.
Güzel.
Yardımcı olur.
Evet.
Burada İbrahim Bey var. Instagram'dan macera nokta kayseri yazıp iletişime geçerseniz hem konumla alakalı, hem kiralamayla alakalı, hem bu spor dalıyla alakalı gerekli bilgileri kendisinden alabilirsiniz. Evet. Sofrayı açalım bakalım. Tabii bu sırada göndermemiz gereken şeyler de var.
Doğayla iç içe, doğanın kalbinde bir sup denemeyi, deneyimi. Denemeli. Deneyimini denemeli.
Yavaşla. Yavaşla da içeceğini vereyim. Oo, aha! <laughs> Lan! <laughs> Ufak çaplı bir kalp krizi. Al içeceğini al. Vallahi tuhaf yerlere gidiyorum. Ne yapacağımı da çok bilemiyorum açıkçası. Birazdan çarpacağım.
Bakacağız. Bakacağız.
Bakacağız. Adamdaki keyfe bak ya. Döndüm. Furkan Bey, kameralara ne söylemek istersiniz?
Ağzınızda yemek varken konuşmayın.
Fıstık var ya. Gel. Önce kendini getir. Paketi tut, sağlam tut. Kendimi çekeceğim paketten. <laughs> Yavaş. Yavaş. <laughs> Bakın. Güzel mi?
İdare eder ya.
Güzel. Şöyle bir önümden.
İlk supu burada yapıyoruz.
Evet.
Şu anda nasıl keyifli değil mi?
Su çok iyi şu an. Güneşin yakmayacağı bir vakitte geldik. Saat herhalde şu an beş civarı. Harika bir ortam. Çarpacağım mı bilmiyorum da. Dalların içerisinden. Yep. Biraz kendimizi şöyle açığa alalım. Yani bunun üstüne sandalye koyan da var. Böyle bir küçük bir masa koyan da var. Farklı varyasyonlarda çeşitli etkinlikler yapan da var. Biz mangal da yaparız. Öyle bir milletiz çok şükür.
Ile beraber. Bir yandan cipsini yiyor, kahvesini içiyor. Biz de işte kuru yemişimiz bilmem neyimiz.
Ben gidiyorum.
İyi iyi. Eğlenceli eğlenceli. Bekleriz. Ben de el frenini çektim.
<laughs> Auto hold açık mı?
Heh. Yok. Akıntı şuradan götürüyor bizi. Biz buradan Ben kaçarım da sen kaçamam.
Kaçamaz mıyız oraya? Kaçar kaçar, hadi çek bakayım. Aha. Aha çarpacağız.
Anam düşme hiç.
Aha çarpacağız. Dur.
Buraya kadar çok iyi gelmiş.
Dur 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 dur. Şöyle bir falso aldırayım kendime. Heh, kurtuldun mu?
Buldum buldum.
Adamın dibisin. Gel. Ya geçerik dedim mi? Geçerik Ali. Tut başkan. Heh.
O değil de çağırdığın kızlar nerede be işte.
Hı. Vallahi onu ben de merak ediyorum.
Helikopter gibi.
Bak kolamı ne düşüp dökme ha.
Bitmedi mi daha kolay?
Yo. Ben yavaş içerim, en sona bırakırım, herkes bana bakar. Bebeyken de öyleydim.
Ben zaten ağızdan gidip dudak, dil, boğaz, diyaframa kadar bir inecek.
Ha.
Üç yudum yeter o da.
Ha.
Ondan sonra yavaş.
<laughs>
Yarısı biter zaten şu an. Bir boğaza şey yapacak, yakacak, ben buradayım. Başardı. Salim başardı. Başaramaz diyenlere inat. Rüzgara inat başardı.
Ne diyorduk? Torun çekici, Salim'in küreği. Hadi Furki Başkan, sıra sende.
Ya. Götü yere yakından korkacağım gençler. Supa değiyorsa götüm hiç sıkıntı yok.
Bak burada akıntı var ya. Şeyin dikkatini dağıtıyor insanın.
Evet. Bakalım düşecek mi? Gözler üzerinde. Salim kurtarabilecek mi? Salim bir manevra. Akıntıya rağmen ben akıntıya doğru gidiyorum.
Kurtuldum değil mi?
Ve ben burada son veriyorum gençler.
<laughs>
Çünkü ben akıntıya geldim.
Vallahi iyi atlattım ha orayı. Furki Başkan.
Hadi hanım.
Harbi iyi kurtardım orayı.
He, iyi kurtardı.
on bir kilometre mi burası?
Herhalde bilmiyorum ki.
Hadi. Telefonum çalıyor. Ayağına kondu ha sinek. Heh, gitti. Gitti gitti. Hadi ya.
Niye?
Kalk.
Giderken kalkmak daha kolay değil mi?
He?
Giderken kalkmak daha kolay değil mi? Ayağa kalkmak.
Zaten giderken kalkıyoruz. Ne yapacağım?
Tamam işte ilerlerken kalkmak daha kolay. Yani çok rahat yapman lazım hadi.
Kalkarım da şuraya bekliyorum.
Ya hep bir bahane Furkan abi.
Yavrum ben senin kadar yetenekli değilim ya.
Onu bekliyorum. Bunu bekliyorum.
Benim denge mekanizmam biraz hassas bebişim.
Şö- şöyle yapıyorum. Böyle yapıyorum. Tırnağım kırılır. Ojem bozulur.
Denge mekanizmam birazcık.
Rujum çıkar.
Alışmamışım ki ya. Ben hep betonda yürümüşüm, asfaltta yürümüşüm, toprakta yürümemişim ki ya. Dağlıkta, bayırda. Şuna bak ya.
Tam yeri.
Her yer pis ya. Şurada düşsem ağzıma burnuma yosun girer ya.
Ne güzel işte. Tam yeri var ya şura. Başarabilirsin.
Şuradan şöyle dönmem lazım doksan derecenin tarafı tam yeri ya.
Tamam ayakta kalkacaksın işte. Ayakta döneceksin.
Bak ne güzel. Ne kadar rahat, ne kadar profesyonel dönüyor.
Çok rahat, çok profesyonel. Ha?
Çok rahat, çok profesyonel.
Harbi buranın suyu yağlı gibi ha.
Hı?
Niye böyle yağlı gibi duruyor?
Ne?
Üstüne su niye böyle yağlı gibi duruyor?
Su mu?
He? Lan oğlum kanatlarınız var. Hala beleş yolculuk peşindesiniz. Uç lan uç manyak. Kanadı var hala geliyor borduma konuyor ya.
Bu neyin beleşçiliği?
Ulan Allah sana öyle bir özgürlük vermiş. Uçmak gibi müthiş bir yetiniz var.
Alo.
Uçsanıza kardeşim.
Ya neredesin ya? Bak ya. Lan buralarda full çekiyor, ben görüntülü aradım seni. Biz medeniyete geldik demek ki. Adana'ya falan geldik tekrar. <laughs>
Şeyden, Zamantı'dan girip Adana'dan çıkmak ha.
Öyle mi?
Bir saattir ırmağın üstündeyiz.
Hacı abi.
Reşat o diyor ya, ırmağa gidiyorum diye.
Şimdi biz hala suyun üstündeyiz. Bizde sorun yok. Ben sana... Ha?
İyi iyi, sıkıntı yok. Gayet güzel. Ben sana canlı konum atayım. Tamam mı? Sen bizim ha, ön tarafa doğru gel. Suyun kenarında buluştuğu bir yerde de de ki ben burada durdum de.
Aa mesela şuradan araba geçti biraz önce.
Yani burada mesela bir araba sesi geliyor. Burada bir yerde demek ki bir çakıştığı nokta var. Evet, konum.
Bak.
Canlı konumu paylaş.
Bak. Kendi kanatları var. Ama ısrarla beleş yolculuk peşinde. Kalk git lan. <laughs> Allah Allah. Rabbim ne güzel kanat vermiş. Onu kullanma yetisi vermiş. Ulan hala aklın fikrin beleşçilikte.
Yok ya, seninle konuşacağım diye gidiyorum şimdi.
Hala aklın fikrin beleşçilikte. Yani şuraya gelip konunca ne oldu? Şimdi beş metre bedava gittin hadi. Hadi bir sıra öne geçtin. Öbür arkadaşların üç kanat senden fazla çırptı. Yani ne oldu? Ne oldu?
Geliyor mu konu?
Büyüdün, adam mı oldun? Devlet bakanı mı oldun? Bina yöneticisi mi oldun? Ne oldu? Üç kanat eksik çık, çırptın diye. Bir yıl fazla mı yaşadın? Yok. Belki bu kayığa binmeseydin. Şimdi bindiğin için gideceksin şurada belki bir havada başka bir kuşla çarpışacaksın. Bir şey olacak. Ölüp gideceksin yani. Pişman olmayacaksın mı sonra? Ben hakka girdim.
Şöyle bir gittiğimiz.
Beleş yolculuk yaptım. Akbil basmadım. E, sıkıntı yaşamayacaksın mı? Yani hiç mi içine dert olmayacak?
Evet. Herhalde orada
Bak bunlar ne güzel uçuyor bak, görüyor musun?
Evet, tamam.
Bunların canı yok mu? Bunlar insan evladı değil mi?
İleride bir yer var.
Bunlar da aynı vergiyi ödemiyorlar mı? Bir uyanık sensin. Bu kadar milyonlarca şeyin lan sivrisinek mi ne bu da helikopter böceği mi? Bu kadar böceğin içinde bir aklı olan, bir zeki olan, bir şeyci sivri zeka, sivri demişken harbi sivrisin bu arada.
Gelirsin zaten.
Sivri zeka sensin yani.
Biraz ilerimizde. Tamam, sen gel buraya gel. Sen, sen gelene kadar, evet, çok da girme içeri. Sen gelene kadar biraz daha ileride daha iyi bir yer var. Biz oraya gitmiş oluruz.
Ulan nasıl terse gidiyor? Hadi ya, hadi hele. Bitmedi mi konum meselesi?
Dur ya, communicate yapayım. Değil mi? Haydi. Çağırdığın kızlar neredeler Osman?
Ya öyle değil dede ya.
<laughs> Buradan U dönecek ya.
Ha?
Buradan böyle U döndürecek bizi.
Vallahi.
He.
Bura ora mı? Babuş bu su nereye kadar gidiyor?
Herhalde Adana'ya kadar dökülüyordur herhalde denize. Niye?
Yok canım.
Oğlum bir yerden dökülmesi lazım.
Denize mi birleşiyor?
Bilmem. Yani direkt denize inmese de bir yerden denize iniyordur. Kızılırmak neticede. Kardeşim oraya da diğer dal iniyor. Baksana.
Vallahi görmüyorum ki.
Ben görüyorum.
Anana avradını. Bakayım şimdi. Anana avradını. Kırıldı lan. Nereye kırılmış ya? <laughs> Nereye girmiş? <laughs> Ya nereye kırılmış ya? Yalan söyleme bak.
Lan baksana.
Dayı orada ikisinin arasından bir akıntı var.
Lan su gidiyor herhalde gidiyor.
Bakacağım dur.
Sen git hemen aradan.
Bir dakika dur. Bak. Ha onun kökü diyorsun, dışarıda diyorsun sen.
Kökü dışarıdayı bırak. Suyun hemen altından karşıya dal gidiyor.
Nereden ya? Giden miden bir şey yok. Yalan söyleme bak. Lan tutamadım dalı. Çıtır çıtır kırılıyor vallahi. Sen şimdi ne diyorsun dayı? Bana bir söyle.
Nasıl geçeceksin şu aradan diyorum ya.
Şu dalı kıracağım.
İyice girdin hadi zaten. Nereye nasıl geçeceksin?
Dalı kıracağım, geçeceğim.
Bok geçen o.
Geçemem mi?
Kayıtta mıyız?
He.
Ona göre küfredeceğim. <laughs>
Kayıttayız.
Geçemezsin birader.
Emin misin?
Eminim.
Gel deneyek gel. Gel hele gel.
Oğlum sen geç, ben gelişebilirsen gelirim.
Ya ben gelsene yanıma.
Öyle deneme mi olur lan?
He?
<laughs> Öyle deneme mi olur ikimiz birden?
Gel ya gel.
Yo yo. Geç bakayım geçebiliyor musun?
Vallahi gel hele. Gel gel.
Hadi gözüm senin üstünde.
Bir...
Geçemezsin, yer yok geçeceğin. Şimdi şeyi ee, nedir onun adı? Burnunu vuracaksın. Ben bilmiyor muyum?
Şu orta boş değil mi şu orta?
Değil.
He. Ben orayı diyordum işte.
He.
Ne yapacak? O zaman dışarı çıkıp öyle geçecek. Gel.
Dışarı mı?
He.
Arkadaşlar, ee, ırmağı ağaç devrilmiş, kapatmış. Normalde aslında biraz daha ilerleyip tam yolla birleştiği bir yerden çıkacaktık. Yalnız ee, işte ağaç kapatınca pek mümkün olmadı. Şimdi e, yola doğru ilerliyoruz tarlaların içinden. Şunlar da mısır fideleri herhalde. Zarar vermeden devam edeceğiz. Supun üstündeyken eğlenceli de sup senin üstündeyken pek de hoş olmuyormuş. Ya, supla bir empati yaptım da şöyle. Bundan sonra biraz daha binerken özen göstereceğim.